Merhaba arkadaşlar, ben Efe Kan. Bu benim kanalımın ilk videosu. Efekan'ın Maceraları isimli kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft Parodileri şehrindeyiz ve bu şehrin gizemli yerlerini gezeceğiz. Arkadaşlar şimdi şehirdeki gizli yerleri gezmeye gidiyoruz. Hadi Ali abi, sen de benim arkamdan gel. İlk önce mezarlığa doğru gidiyoruz. Şehrimizdeki tehlikeli mezarlığın yanından geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bizim şehrimizde çok tehlikeli bölgeler var. Bu bölgelerin hepsini size bu videolarda göstereceğim, merak etmeyin. İşte geldik arkadaşlar. Burası şehrimizdeki birinci gizemli bölge. Bu mezarlıkta Herobrine'in mezarı falan da var. Gerçekten burası tehlikeli bir yer. Sizler için böyle riskli bölgelere giriyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir sürü mezarlık var, görüyor musunuz? Ama daha bitmedi. Daha bir sürü yeri gezeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda da Fakir dedemin evindeyiz. Burada gerçekten gizli bölgeler var. Eğer ki Fakir dedemin evindeki gizli bölgeleri de göstermemi istiyorsanız bu videoya yirmi bin like atın arkadaşlar. Eğer ki yirmi bin like gelirse belki Fakir dedemin evindeki gizli bölgeleri de gösteririm size.